Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Fiat Stilo aracın beynine ECU'sunu tamirini gerçekleştireceğiz. Arızamız şu şekilde. Araç çalışıyor. Yalnız gaza basınca gitmiyor. Yani gazı almıyor. Magneti Marelli marka T5 kodlu beyin. Şimdi bunu açacağız ve muhtemel arızalarına bakıp ölçümlerini gerçekleştireceğiz ve tamiratını yapıp geri kapatacağız arkadaşlar. ECU'muzun tamirini gerçekleştirdik. Arızamız boğaz kelebeğini kontrol eden devrede çıktı. Arızalı devre elemanlarımızın değişimini yaptık. Ölçümlerini de gerçekleştirdik. Şimdi beynimizi toplayıp geri aracımızda testini gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, arızalı ECU'muzun tamirini gerçekleştirdik. Şu araçtaki orijinal beyin, bu da tamir ettiğimiz beyin. Şimdi testimize geçiyoruz. Kontağımızı çevirdik. Arabamızı çalıştırıyoruz. Arabamız çalıştı. Gördüğünüz gibi check okey. Aracın sıkıntısı arkadaşlar gaz yememekte. Şimdi gaza basıyorum. Gördüğünüz gibi problemimizi çözdük. Klimasını çalıştıralım. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Aracımızın arızasını giderdik. Aracın özellikle arızasını özetlersek araç çalışıyor ama gaz yemiyordu. Bize bu şekilde geldi. Beyni arızalıydı arkadaşlar. Boğaz kelebeğini kontrol eden devre arızalıydı. Tamirini gerçekleştirdik. Testimizi yaptık. Beynimizi bu şekilde toplayacağız. Videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum arkadaşlar.